Herkese selam arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün günlerden alışveriş günü tabii ki. Çünkü bugün arkadaşlar ben bütün ihtiyaçlarımı pazardan karşıladım. Bugün e, Beşiktaş Cumartesi pazarı vardı. Oraya gittim. Daha sonra arkadaşlarım Beşiktaş'a gittim. Merkezden bir şey aldım gibi gibi. O zaman arkadaşlarım şimdi size hemen size o zaman göstermeye başlayayım arkadaşlar. Gelin. Size biraz bundan bahsedeyim. Bu böyle çiçekli bir etek. Mor, daha doğrusu lila. Böyle üstü lastikli bir etek. Ben bunu çok beğenerek aldım açıkçası. Bunun fiyatı ne kadardı?
Otuz.
otuz liraydı, evet. Ondan sonra arkadaşlar devam edelim. Bir dakika. En küçük, şu var en küçük olarak. Tamam. Bunun gerçekten çok tatlı şeyler var. Bu arkadaşlar bakın bunu taytların üstüne giyiyorsunuz. Bu böyle arkasını size birazdan göstereceğim. Arkası görünüyor gibi geliyor ama bilmiyorum. Öyle böyle til tilkili bir çok tatlı bir tişört.
Kirpi.
Ay kirpi mi pardon yanlış söyledim, tamam tilki dedim.
Evet.
Arkası bu şekilde arkadaşlar, çok tatlı böyle, ben çok severek bunu aldım. Spor yaparken falan bunu rahatça giyebilirsiniz. Çok tatlı. Bunun fiyatı ne kadardı? on.
On.
on lira. Çok iyi bence arkadaşlar bunun için. Daha bir tane daha geldi. Bu da Smurfs. Yani şirinler sanırım. Evet, şirinler. Böyle bir tişört. Bu zaten sade, sade, sade bir tişört olduğunu fazla almaya gerek yok. Bunu da geri koydum. Öyle koydum. Devam edelim bakalım. Pazardan devam edelim mi arkadaşlar? Bence öyle daha iyi olur. Tamam o zaman. Biraz küçük bir tane bu şekilde devam edelim. Bunun için arkadaşlar sırf e, şey şort dolu. Bundan başlayalım. Şimdi bu böyle Adidas'ın bir şortu. Sade, sade bir şort. Aa, bunun size biraz kumaşını göstereyim yakından. Kumaşı bu şekilde bir kumaş. Bunu ne kumaş diyorlardı anne?
Bilmiyorum.
Böyle keten, keten değil de garip bir kumaş.
Yok, Lacoste'lara benziyor.
Evet öyle bir şey arkadaşlar. Bunu da şey koyayım hemen.
Neden oturmuyorsun dedi.
Rahatça göstermek için.
Hmm.
Evet, tamam şu.
Oturarak daha rahat göstereceksin sen.
Görün, görünüyor mu ki böyle rahat?
Evet.
Tamam o zaman ben öyle sandım işte. Şöyle geçeyim şöyle. Bu bu şekilde bir kapri bir e, şort. Bu şort beyaz. Bildiğiniz yani. Şöyle bir şort. Çok rahat gibi göründü. O yüzden bunu almışlar. Bunun markası size söyleyeyim arkadaşlar. Bu Pull bir. Pull bir'in spor denilmiş. E, pazardan bunu bulabilirsiniz. Bunun fiyatı ne kadardı anne?
Otuz.
Bu da otuz, evet. Çok uygun bir yani arkadaşlar. Pahalı. otuz değil anne bu. Bu ondu bunlar.
Ha, ondu pardon, evet.
İşte on, bu da on.
Ha, evet doğru.
İkisi de on evet arkadaşlar, pardon. Daha içinde varmış. Çoraplarımız var. Bunlar paketleri on liraydı. Çok iyi ben dersin çünkü bakın arkadaşlar üç, üç tane burada.
İçinde kaç tane? Üç tane.
üç tane de burada. Yani yirmi lira ikisine verdim. altı tane yirmi lira veriyorsun. Yine iyi yani bence. Bu kadar. Bu poşet de bitti bu kadar. Ee, bunu en son saklayacağım çünkü çok güzel. O yüzden arkadaşlar yine böyle küçükten başlayayım. Bunun için arkadaşlar Esraki ve Tuba Butik'ten aldıklarım var. Yani bir tane bir şey aldım zaten bu kadar. Tuba Butik'ten bunu indirimde buldum. elli T L'ydi bu. Bir dakika şöyle, <laughs> pardon. elli T L'ye şöyle bir beyaz bir şort aldım. Çok güzel. Kot şort oldu. Çok beğendim o yüzden. Bunun fiyatı ne kadardı? Bu da elli T L evet ya. Emin oldum. Koyalım. Bir tane mayo aldım. Mayo göstermeye gerek var mı? Yok, evet. Bunu koyalım. Hepsine geçelim mi? Bence olur. Şimdi burada diş fırçası, diş macunu çok kolay zaten. Çok sade olduğu için bunu göstereyim ilk başta. Burada bu şekilde bir Sensodyne mi bu? Evet. O markanın bir tane böyle diş fırçası ve diş macunu var.
Şu an indirimde doksan liralık bu takımı otuz almış olduk.
Bunu aldım. doksan lira mıydı bu gerçekten?
Tabii.
Gerçekten.
Evet.
Oh my god. Yani altmışa indirmişler, çok iyi. Devam edelim arkadaşlar. Küçükten devam edelim mi? Bunu yakın göstereyim. Çünkü küçük olduğu için. Bu arkadaşım şu şekilde Golden Rose'un yaz için olan bir lip gloss'u. Bunun fiyatı yirmi iki T L'ydi.
yirmi iki.
Ee, bunu biz nereden almıştık?
Bim'den aldık onu.
Bim'den aldım, yarısı poşetine koydum arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Neyse. Bu e, Vanilla Gloss Lip Gloss yazıyor. Ben pek okuyamadım ama neyse. Böyle çok tatlı bir lip gloss aldım. Şöyle koyayım. Pardon. Ondan sonra şimdi insanlar şaşıracağı fakat kokusu çok güzelmiş. Annem bana öyle dedi. Hiç kullanmadım. Sirke, ton, sirke toniği var.
Evet.
Kokmuyor şu anda ama.
Ay çok güzel kokuyor.
Bilmiyorum. Frambuaz ve sirke saç toniği diyor.
Eyüp Sabri Tuncer'in, evet.
Hı hı. Kepeğe karşı etkili formu diyor. D pan e, dur bir dakika. Pantenol mu? Pantenol ile güçlü saçlar diyor. Bunu arkadaşlar alabilirsiniz çünkü bunun fiyatı ne kadardı? Bu altmışa falan geldi sanırım.
elli dörde düşmüş bu da herhalde.
elli altı değil miydi?
Galiba bir şey.
altmış gibi yani <laughs> yuvarlayınca altmış oluyor.
Evet.
Neyse bunu altmış diyelim arkadaşlar biz. Bu çok güzel. Bir şey benzemiyor ama neyse.
Bir şeye benzemiyor ama neyse nedir ya.
Hı?
Devam, evet.
Benim saçım bu arada kesildi gördünüz arkadaşlar. Benim saçım şuradaydı.
Evet. Saçlar gitti.
Onun için onun için bize köpük almamızı önerdiler arkadaşlar. Bize böyle köpük aldık bir tane. Bu köpük Svaş Kop mu?
Aç istersen saçlarını da görsünler son halini.
Ha bunu, ben bunu anlıyorum bir dakika.
Saçını. Heh.
Bir dakika.
Allah çok oldu bir dakika. Açamadım. Hı. Tabii taramamış bu şekilde. Yani tarandı ama bozuldu birazcık.
Evet.
Böyle oldu.
Evet. Bayağı bir kurtulduk. Değil mi?
Evet, Allah'ıma şükür.
Ölmüştü saçları çünkü.
Evet, çok kötüydü arkadaşım durumu.
Kuaför bile çok kızdı. Bu ölü saçları neden üstüne tutuyorsun diye, değil mi?
Yani o zaman arkadaşım zaten şöyle bir kökten gitti zaten yani.
Hemen kesiverdi. Hiç acımadı.
Ama rahatladım arkadaşlar çünkü şu an yaz geldi ve terden beni koruyor açıkçası. O şekilde diyeyim ben size. Şu toplayayım şimdi. Köpüğü bir deneyeyim mi anne?
Sen misin?
Deneyeyim ya. Bir etkili olacak mı? Bu e, Care Style, Stylers adlı durulanmayan bakım, hacimlendiren bakım köpüğü. Bunu aldık. Bunu denedik. Deneyeceğim şimdi. Aldık.
Bir çalkalaman lazım.
Çalkalıyor musun?
Evet.
Ay bu arada şu an ilk defa köpük deneme korkuyorum biraz. Saçıma inşallah zarar vermez.
Eline alıp ondan sonra saçını yapman lazım.
Biliyorum biliyorum.
Ha, çok fazla yapma.
Oo, çok güzel kokuyor, inanılmaz.
İki elinle.
Şöyle. Heh.
Evet. Saçlarını bir arkaya yapman lazım. Ha.
Onun yani şöyle yapayım dur. Şöyle yediriyor muyuz?
Evet.
Bu kadar mı?
Ellerinle mıncıklıyorsun. Sadece bir tarafına geldi.
Arkasına biraz oluyor. Ha şöyle mi?
Hı hı. Tamam.
Oldu. Yumuşacık yaptı arkadaşlar bakın. Islak kuruyunca güzel olacak. Bir dakika. Heh. Elim bu arada yapış yapış oldu iyice ya. Elimi yıkayayım ben be. Çok yapış yapış oldu çünkü.
Sen bilirsin.
Saçım yapış yapış değil ama benim elim yapış yapış oldu. Ne yapayım? Bekle arkadaşlar, iki dakika bir geleyim.
Şekil veriyor işte.
Köpüğümüzden arkadaşım elle yapış yapış yapsa da saçım çok yumuşak yaptı. Bu arada kurudu. Bunu çok beğendim. İki almışım. Bunun fiyatı ne kadardı?
Onu BİM'den aldın ama.
kırk iki. Evet, bu da BİM'den aldım arkadaşlar bunu.
Evet.
kırk iki lira mıydı bu?
Gratis arasında on lira fark var. Yani BİM daha uygun, on lira daha ucuzdu.
Çok iyi yani. Evet. Gelelim arkadaşlar en büyük ve en güzel poşetimize. Başlayalım. Bu ne bu?
Onu ben kendime aldım.
Evet, bunu annem kendisine almış.
<laughs>
Cotton e, Castle'dan böyle bir tane tişört açtım.
Hı hı.
Çok rahat olduğunu düşündüğüm için annem bunu aldı.
Evet.
Yaz için çok ideal bir şey. Hem böyle bakın.
Aynen.
Şey neydi bunun? Palmiye ağaçları var. Ben kendime çok tatlı bir tane tişört aldım. Bekleyin. Açayım bize. Manikiniko.
Aa, hem de kaç paraya aldın sen bunu?
on.
Evet.
on ne çok iyi yani.
Gerçekten çok güzel bulduk. on liraya tişört.
Bunu beden arkadaşlar small aldım.
on liraya tişört aldık arkadaşlar. on lira.
Ve bunu arkadaşlar bu Koton'un bu arada. Koton'dan bunu gidip alsanız büyük ihtimalle bunu açsanız doksan lira falan alırsınız yani.
Evet.
Yani mağazalarda çok az defoları oluyor.
Evet.
Ya böyle çizgiler gelmiş oluyor. Yani delik falan yok ama.
Mesela şunlar sadece boy, e, şey var.
Heh, evet.
Boya var. Ama bu yıkanınca giden boyalardı. O yüzden.
Yani o yüzden biz bunu on liraya aldık.
Zaten bakın şöyle çıkıyor arkadaşlar. Böyle çıkıyor yani.
O yüzden çıkın çıkın gidin Beşiktaş pazarına.
Yani evet. Çok ucuz yerler var. Çok pahalı yerler var. Arkadaşlar mesela size benim mesela arkadaşlar bir tane tayta doksan lira dedi.
Evet, iyi bakmanız lazım.
Biz almadık tabii.
Aynen.
Başka bir yere gittik ve orada aynısını bulduk.
Evet.
İşte şöyle aldım işte. Şortlar da lazım. Şortlar bu arada inanılmaz güzel. Defacto şortlarını buldum.
Aynen.
Bunun bedenleri yoktu arkadaşlar. Ben biraz büyük olacağım bile bile aldım neyse.
Evet, rahat rahat giyersin işte.
Evet şöyle.
Yapışmasın zaten.
Evet. Bu arkadaşım D F Young. Yani Defacto genç. Um, şey aldık böyle.
Bunları otuz liraya aldık.
otuz lira olmuş.
Evet evet, onlar otuz lira.
Tamam. Buna otuz lira arkadaşlar. Çok tatlı yani rengi. En hoşuma giden bu arada renk benim mavidir. En sevdiğim renk mavi aldım aldım. Çok ucuzdu bence yani. Yani iyiydi. Ve bu, bu benim arkadaşlar Defacto çok fazla beğendim ama Defacto çok pahalıya buldum.
Defakto mu koton mu?
Defacto değil mi bu?
Koton olması lazım.
Ha, kurtan pardon. Ama Defacto bunun aynısı var anne.
Ol, tabii tabii var.
Defacto'da bunun aynısı gördüm. Ama orada doksan lira demişti yine. O yüzden almadım. Ama burada şimdi otuz lira alınca aldım. Bu da kotonun bu arada arkadaşlar yine. Bu da bol yine bana biraz ama neyse bir şey olmaz. Ve gelelim bakalım ünlü markanın şortuna. Bu neydi bu arkadaşlar? Stradivarius mu? Öyle bir şey.
Stradivarius, Stradivarius mu neydi?
Stradivarius diye okuyorum bilmiyorum.
Evet.
Onun şortu arkadaşlar. Bu, bu da böyle kapri ama bu bol kaprilerde, anladınız mı? Kot olmayan kapri.
Kapri değil ya, uzun bir şort.
Ka kapri deniyor anneciğim buna.
Hayır, kapri dizinin altında olanlara kapri deniyor. Bu şort.
Bu nereme gelecek? Bu da bu nereme geliyor?
Bu şort Defne, evet.
Ha evet. Böyle şort çok tatlı. Rengi de. Benim alışverişim benim alışverişim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, kanalıma isterseniz like atın. İsterseniz atmayın bilmiyorum. Ama kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok seviyorum. Bye bye.